Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün, güneşli. Biz balık tutmaya gidiyoruz. Oltalarımızı aldık. Hep beraber Yıldıray ve Zeynep balık tutmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi balıklarımızı tutalım.
İlk önce şey yapmam lazım.
Tut anneciğim, balıklar var bak orada.
Dur istersen sen
Aa, gelmişler gelmişler. Tut bakalım.
yemek görünce hemen geliyorlar.
Yemleri görünce hemen gelmişler. Ay ay ay, kırmızı balık da var.
Kırmızı balık geldi gibi. <laughs>
<laughs> Evet, çok güzel bir gün.
Ben tuttum. Ama ben tutamıyorum.
Su, hava. Aa, Yıldıray suya indi.
<laughs> Onu alıyor.
Aa, balığı tuttu.
Ve ben de mavi balık alacağım.
Evet, evet, hemen.
<laughs>
Düştü geri, kaçtı. <gasps> Tamam, tamam. Aa, ablanı kurtar. Ablanı kurtar, hemen suya in. Yüzün boğulacak. Zeynep boğuluyor. Evet.
Anne oltam kaldı.
Aa, olta da gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Oltayı tutun hemen. Hemen oltayı tutun. Evet. Evet, Yıldıray suya indi.
Balık öldü.
Yıldıray dalga geliyor. Dalga geliyor. Kaç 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 kaç. Evet.
Aldım. Aldım ha.
Aldın mı? Aferin. At bakalım suya balığı.
Hepsi oldum.
At, akşama güzel ızgara yaparız. Aa, gene mi kaçtı?
Evet.
Çok yaramaz. Evet Zeynep.
Aldım.
Zeynep balığı tuttu. Zeynep, evet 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 evet.
Aldım.
Mavi balık aldık.
Bir tane balık aldım.
Aa, Yıldıray çabuk çabuk, köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Yıldırım.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Kardeşimi kurtardım.
Evet. Aa, köpek balığı yiyecek balığı.
Gitti.
Kaç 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 kaç, köpek balığı.
Ne yaptın, karıştı.
Zeynep ayağını yiyecek, ayağı. Evet, şimdi gittiler. Tekrardan. Aa, Yıldıray düştü. Çabuk kurtar, köpek balığı geliyor. Köpek balığı.
Şapkam düştü.
Oltan kaldı.
Aa, oltam küstü.
Olta. Evet Zeynep, oltayı al. Hadi bakalım. Hoppa. Evet, yüz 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 yüz.
Aa, köpek balığı.
Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Aldım.
Evet.
Gitti.
Şimdi gittiler mi?
Gitti.
Vay yaramazlar ya. İkide bir gelip duruyorlar.
Atlıyor.
Atla, atla bakalım. Yüz bakalım biraz. Hadi.
Anne ben balık aldım.
Evet. Aa, sen de mi yakalayacaksın?
Aa, ahtapot gidiyor.
Ahtapot mu geliyor? Kaç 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 kaç.
Balık tuttu.
Balık mı tuttun? Elinle hem de. Oo, bravo.
Gitti ahtapot.
Ahtapot gitti mi?
Evet. Ama anne buna su
Hoppa, atladı Yıldıray, köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Kaç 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 kaç.
Aa, balıklar yine geldi.
Biraz derine derine dalalım, biraz derine.
Arkadaşlar balıklar geldi.
Ay çok güzeller. Mavi, kırmızı, turuncu, Yıldıray, ahtapot geliyor. Ahtapot geliyor, kaç kaç.
Yıldıray! Anne!
Evet.
Arkadaşlar.
Ay gene mi kaçtı?
Kaçtı.
Vay seni balık kaçtı. Hiç yerinde durmuyorlar. Al bakalım.
Balıklar her zaman elimizden kayıyor çünkü korkabiliyoruz.
Gittim köpek balığı.
Ama anne ben hiç balık tutamadım.
Köpek balığı geliyor, geliyor, geliyor. Köpek balığı geliyor. Kaç kaç kaç.
Ay oltamı yiyecek.
Aa!
Oltam bir şey olmadı.
Köpek balığı geliyor Yıldıray, kaç kaç kaç.
Aldım. Ver bakalım.
Kaçtı ya.
Oraya gitti. Gitsin öyle.
Neyse hadi bakalım biraz.
Oltam gitti.
Aa, git oltanı.
Ben alırım.
Oltan mı gitti? Dur ablan alsın. Köpek balığı geliyor Zeynep. Köpek balığı geliyor. Ay, aa bir daha düştü. Ablana yardım et çabuk. Ablana yardım et.
Geliyor, balık geliyor.
Ahtapot geliyor, yiyecek sizi. Aa!
Gitti, gitti.
Ah bu rüzgardan hiçbir şey yerinde durmuyor.
Pirana, pirana.
Ay çabuk çabuk çabuk. Ay.
Ben otalayım.
Ay piranalar gelmiş. Aa aşağıdalar.
Gitti.
Gittiler mi?
Anne, ben nasıl, biz de düştüğümüzde nasıl alacağız balığı?
Gitti gitti. Gitti.
Alabilir. Ay Yıldıray. Yıldıray çabuk kaç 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 kaç.
Balık, köpek balığı geliyor.
Köpek balığı.
Pirana.
Ahtapot geliyor.
Çabuk.
Geldi. Aslında seni aldım.
Orada orada orada. Bak.
Aldım.
Aldın mı? Tamam.
Evet.
Sakın düşürme. Ver şunu. Al sen al.
Ay ay bu balık da hiç yerinde durmuyor.
Ben alırım. Bir tane tutacağım.
Dur Yıldıray al. Koş koş. Yüzerek git, yüzerek git.
Gitti köpek balığı.
Yüzerek git.
Galiba Yıldıran bacakları çok büyük de onu
<laughs>
Gitti köpek balık.
geçmiyorsun.
Gitti mi? Neyse ki kıyıdasınız.
Evet.
O yüz hadi. Yüzün bakalım.
Oh.
Biraz yüzüyoruz. Haydi bakalım.
Aa!
Nasıl yüzüyoruz?
Ablası geliyor.
Nasıl yüzüyoruz?
Ablası gidiyor.
Ha, ahtapot mu geliyorlar?
Evet.
Evet, ahtapot geliyor. Kaç ablası, ahtapot bacaklarını saracak. Kaç. Kaç çabuk çabuk. Aa, bacaklarını saracak. Çabuk çabuk çabuk.
Gitti ablası.
Gitti mi? Neyse hadi balık tutalım biz.
Balık geldi. Buraya balık gelmiş.
Aa, balık mı atlamış? Bak sen. Kaç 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 kaç.
Ben biraz çok ıslandım.
Gitti. Gitti gitti.
Üşüyorum. O yüzden balık tutacağım.
Hadi balık tutun bakalım. Biraz yoruldunuz. Şimdi biraz dinlenebilirsiniz.
Tamam sen onu al. Ama benim oltam biraz şey.
Evet, Yıldıray suyun kenarına inmeyi tercih ediyor.
Ben kırmızı balığı alacağım.
Aha, kaçtı balık.
Anne ben kırmızı balığı almaya çalışıyorum. Kırmızı balık gölde kırıla kırıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Ah.
Oltasını atıyor.
<laughs> Balıkçı Yıldıray olmasın o?
<laughs>
Hadi yakala bakalım turuncu balık, turuncu balık. Evet yakalayamadık. Yıldıray köpek balığı geliyor, köpek balığı. Aa düştü olta. Hayır yiyecek, yiyecek. Evet. Aa, neden atıyorsun? Suda köpek balığı var, atlamayın. Hayır. Aa yunus balıkları geliyor, yunus balıkları. Ay çok güzeller. Hoppa, Yıldıray suya atladı. Evet, evet yunus balıkları geliyor. Yunus balıkları geliyor, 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 kaç.
Anne Yunus balıklı hiçbir şey yapmıyor ki.
Gitti.
Öyle mi?
Evet.
Gitti, gitti.
O zaman sevelim yunus balıklarını.
Gitti.
Tamam, hadi atla.
Aa, tuttum, balık tuttum.
Aa balık tuttu Zeynep.
Ben tutuyorum.
Hadi atla yunus balıklarıyla yüz bakalım. Hop. Evet yunus balıklarıyla yüz bakalım. Ayaklarında mavi, evet mavi yunus balıkları.
Mavi, mavi.
Evet çok tatlılar. Ay bayıldım bayıldım, yavrusu da var.
Anne ben bunu soyacağım birazdan.
Aldım.
Yiyeceğim.
Yiyecek mi?
Aldım. Bir tane alayım.
Anne keşke burada gemi olsaydı.
Ne?
Ama iyi ki gemi yok.
Kurtardım.
Tekne.
Kurtardım.
Evet.
Tekne olmalı.
Aldım, aldım.
Anne ay.
Aldın mı? Evet hadi atlayın biraz yüzün bakalım.
Anne.
Ne?
Hadi yüzün bakalım biraz. Evet evet hadi sen de Zeynep, yunus balıkları geliyor, bak bak bak. Yanınıza.
Ay, köpek balığı.
Bak yunus balıkları. Ay köpek balığı da geliyor. Kaç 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 kaç. Evet artık biraz yorulduk şimdi. Biz yüzmeye devam ediyoruz. Tabii ki sizler de.
Ay, gitti. Gitti.
Atla bakalım hadi yunus balıkları geliyor. Evet yunus balıkları geliyor. Kaç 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 kaç. Köpek balığı geliyor.
Gitti. Gitti.
Gitti mi?
Evet. Aa!
Nasıl yüzüyorsun?
Aa, kurtar.
Nasıl? Ahtapot mu? Aa kaplumbağa, kaplumbağa geliyor. Kaplumbağa geliyor, kaplumbağa geliyor. Kaç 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 kaç.
Evet, balık kurtarıyor.
Hadi kurtar çabuk.
Onun üstüne köpek balık atıyor.
At bakalım. Tutun Zeynep. Tutun. Kaplumbağa geliyor. Kaplumbağa Geliyor.
Şunu atmam lazım.
Kaplumbağa geliyor.
Hepsini karşıya götüremeyiz. Kıyıya atmamız lazım.
Evet, Yunus balıkları geliyor. Aa, kaç Yıldıray, kaç kaç.
Ay. Aa, galiba Yıldıray buraya köpek...
Yıldıray köprü inşa ediyor.
Hayır anne, bunlar hem köprü inşa ediyor hem de köpek balıklarının gelmemesini sağlıyor.
Ha.
Kurtardım.
Ama gene gelir onlar, alttan yüzer gene gelirler.
Şöyle atayım.
Evet. Arkadaşlar ben derine gidiyorum. Bay bay. <laughs> Buradan daha fazlası derine gidemiyor.
Öyle mi? Kaç kaç Yıldıray, kaç kaç.
Gitti.
Gitti mi?
Evet.
Hoppa! Yüz bakalım, yüz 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 yüz. Evet, akıntıyı durdurduk biraz, köpek balıklarının gelmesini engelledik biraz.
Şöyle atayım.
Dalgalanmaya başladı.
Atlıyor.
Atla. Evet, yüz bakalım. Kaplumbağa geliyor. Ahtapot geliyor. Kaç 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 kaç.
Gitti. Gitti. Gitti gitti.
Evet, hadi bakalım. Zeynep ablası, Yıldıray'ı kurtar, köpek balıkları geliyor. Kurtar kurtar. Kaç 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 kaç.